Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Didem'le birlikte Blackwell'de sınırsız menü deneyeceğiz ve bu sırada elimizde birbirimiz hakkında merak ettiğimiz on tane soru var. Ben Didem'e soracağım, Didem bana soracak.
Ve Mami daha önce hiç sushi yememiş.
Sabah kalktım iki tane nigiri atmadan kendime gelemem.
Ben tutmasını bile bilmiyorum onu.
Ee, ilk defa sushi deneyecek bugün ve ben de ona eşlik edeceğim. Chopstick kullanmayı ikimiz de bilmiyoruz. Yani ben biliyorum da çok iyi değilim bu konuda.
Ben hiç yok, hiç yok bende.
Evet, ilk sorumuzu çekiyorum. Aa, bu güzeldi. Yanındakinin telefonunu alıp Instagram storiesinde şu an istediğim bir şey paylaş.
Telefonumu bir <laughs> alabilirim.
<laughs> Ne paylaşsak ya? Yani tabii ki kendimi paylaşacağım. Narsist bir kişiliğim olduğu için. Evet.
Peki bunun üstüne ne yazılıyor?
Üstüne ne yazsam?
Bunun üstüne ne yazılacak şimdi?
Kalp koyacağım galiba. Ama mikrofonum gözüküyor ve insanlar... Neyse, mikrofonumun kocaman üstüne bir kalp koydum. <laughs> Kimse anlamayacak yani yüksek ihtimalle.
Ben çekiyorum. Karşındaki hakkında sevmediğin üç özellik say. Mesajlarıma bakılmıyor.
Bana diyor değil mi? <laughs>
<laughs> Ee,
Here I come.
İletişim kuramıyoruz hiçbir türlü. Egoist, narsist, hiçbir türlü dakik değil, hiçbir yere gelmiyor. Planlarda sözünü de tutmuyor. Buraya da geç kaldı zaten. Bir saat bekledik.
Ay çok üzüldüm şu an. Bir kere tamam, narsist olduğum konusundan ben de seninle aynı fikirdeyim.
Evet, orada kendini koydun, kendini koydun. Beni bile koymadın benim story'ime. Gittin üstüne bir de kocaman kalbi de koydun.
Ama şimdi iletişim problemlerim var. Mesaja cevap vermek, araşmak falan benim için çok zor. Bunu tüm arkadaşlarım, annem dahil bu konudan yani sıkıntı.
İletişim diye yok yani. İletişimin iyisi bile yok. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ama iyi bir insanım. Tamam, artık şimdi sushi, sabahtan beri patates diyorsun, görüyorum yani orada. Artık bunlara başlayacaksın.
Ben hangisini yiyeyim?
Bence şunu ye bakalım. Kaliforniya olduğunu tahmin ettiğim sushi.
Ekmek getir bana, ekmek.
Burada ekmek bulunmaz Recep abi.
Bu ne, bu pirinç mi? Ne oluyor bu?
Çok karıştırma bence. Beğendin mi? Ya şu an abartıyor bence de. Aynısından ben diyorum şu an.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu tavuk pilav gibi bir şey bak, yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Gerçekten tavuk pilava benziyor.
Soru çekiyorum, soru. Başarılı bulduğun ve başarısız bulduğun üç kişi.
Buna ben de cevap vermek istiyorum.
Sanatçı, fenomen, oyuncu.
Tamam, ilk sen başla. Sen çektin bana.
Düşünüyorum. Senin galiba bir cevabın var.
Yo, ben düşüneceğim ama ben, ben buna net cevap vermek istiyorum.
Yani başarılı bulduğum, yani başarılı bulduğum fenomene Cemre Solmaz diyebilirim. Sanatçı olarak başarılı bulduğum Semih Cenk ya. Ya dinlemiyorum Semih Cenk ama adam yani. <laughs> Ben ben Semih Cenk diyorum.
Biraz arabesk, arabesk, arabesk. <laughs>
Oyuncu olarak tam. Ya bu Metin'in soyadı neydi ya? Ya bu Medcezir'deki Orkun var ya, bence dizideki en iyi karakterdi. Bu benim şahsi görüşüm. Adamı ee, yok.
Yaman Koper ya.
Yani Orkun'un rolü çok zor bir kere.
Ya.
Hem adam deli hem kötü rolde ve adamı hiç değerlendiremediler hiçbir dizide. Hani göremedik yani Muhteşem Yüzyıl, Kösem hariç adam hiçbir yerde yoktu. Yaşlandı, kartlaştı. Adam öyle daha Sandık Kokusu diye bir dizi almışlar. Yanında Özge Özpirinççi, kadın çok yaşlanmış ve ikisinin uyumunu hiç beğenmediğim için o yakışıklı adamı izleyemiyorum.
Dizi yorumuna geçtik artık. Bence en başarılı sanatçı şu an güncelde Blok üç. Fenomen olarak ben Didem Açar demek istiyorum bu sefer.
Ya işte bunu bekliyordum ya, bunu bekliyordum.
<laughs> Evet. Ben Mert Yazıcıoğlu'nun oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Evet, ben de.
Türkiye'nin en yakışıklı adamı kendisi. Ben çok beğeniyorum Mert Yazıcıoğlu'nun oyunculuğunu. Ben, şey, benden sonra tabii ki ilk ben.
Şimdi başarısız bulduğumuza geldi konu.
Ha.
Şimdi ben şunu bir denemek istiyorum. Bunun adı neydi acaba? Acılı ekşili tavuk mu?
Aynen. Başarısız bulduğun. Ha işte sıkıntılı bu.
Ben bunu çok beğendim. Başarısız bulduğum sanatçı benim Kerem Bürsin. Adamı çok beğeniyordum, oyuncu daha doğrusu. Adamı çok beğeniyordum, iyiydi de ama yaz dizilerinden gına geldi artık. Böyle bir aşk devamlı. Hiç hoşuma gitmiyor şu an ama sen bana saldırıyorsun durmadan.
Kerem Bürsin ne oynuyordu? Nerede ne oynuyor?
Em, ya en son dizisinin adını hatırlamıyorum ama bir altın.
Hayır hayır şey bunun ünlü olduğu bir dizi vardı işte.
Güneşi Beklerken.
Terk. Benim yaşım yetiyor mu ona? O ne zaman? <laughs>
<laughs> Güneşi Beklerken. Değil mi? Kerem Bürsin'in ünlü olduğu dizi Güneşi Beklerken, aynen. Ya adam o dizide...
Tamam fenomeni söyle. Tam tam. Diziyi şey yapma artık.
Tamam. Tamam. Fenomen ya. Ya bak, o kadar çok isim var ki söyleyebileceğim ama gerçekten yok oldukları için isimlerini verip burada tekrar böyle bir alevlendirmek istemiyorum yani. Canlandırmak istemiyorum. Yani başarısız bulduğum fenomene Semih Varol diyebilirim.
Oo, oo.
Hayvanın kafasına. <laughs> Yani herkes ekmeğinde, işinde, gücünde yani.
Tam şarkıcı söyle.
Ha, sanatçı olarak.
Ha şimdi sanatçı.
Şimdi bir saniye. <laughs> Şimdi bir saniye, tamam mı?
<laughs> Sen sen sanatçıyı bir söyle ilk başta.
Orada bir aynen orada bir benim şeyler kopuyor, ipler. Sanatçı. Bence herkes biliyor yani. Farkında. O yüzden ben benim ağzımdan çıkmasına gerek yok, anladın mı? Tamam, bunu bunu es geçelim. Mami, senin e, başarısız bulduğun sanatçı.
Sanatçı. Şimdi ben Cash Flow desem <laughs> de, ya ya bir şey çok kötü, baya kötü.
Çak çak Allah aşkına ben de dinlemiyorum.
Baya baya kötü.
Ben, bence de bayağı kötü bu arada. Ve devamlı bir sosyal medya keşke. Hayır abi. Ya bak, iyi yapıyor olabilir belki ama en azından bana ve Mami'ye hitap etmiyor yani. Benim bir içimde varmış bir böyle sanatçıları, oyuncuları gömmek.
Ya ya bir de çok eski adam, yaşlandı artık, yaşlandı. Niye hala yapıyor gidip? Ya ben çok saygı duyuyorum. Old school bir rapçi, gerçekten çok eski. Ama ben iki bin yirmi dörtte benim kulağıma artık hitap etmiyor. Küçükken de etmiyordu. Fenomen. Ya ben Semih Varol'u hiç beğenmiyorum. Gerçekten Türkiye'de ünlü olan en garip insanlardan bir tanesi zaten.
Adam şamaroğlanı oldu. <laughs>
Şimdi bu pembe şey ne bu?
Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
Açıyorum. Bulunduğunuz platform hakkındaki yorumunuz nedir? Ben çöplük diyorum. TikTok bir çöplük.
Yani e, TikTok'un sürekli aynı içerikleri devamlı önümüze çıkarmasından çok rahatsız oluyorum. Instagram böyle değil mesela. Instagram'da bir içerik çeşitliliği var ama TikTok'ta yok. Ve bunu artık şeylere de kızmıyorum. Yani içerik üreticilerine de kızmıyorum. Çünkü e, TikTok almıyor yani. Kaliteli içeriği kesinlikle kabul etmiyor. İnsanların önüne çıkarmıyor ve insanlar da ne tutarsa onu çekmek zorunda kalıyorlar otomatik olarak. O yüzden kendini geliştiremeyen ve hep aynı yerinde sayan bir uygulama. Özellikle son zamanlarda türeyen yayıncılar, herkes için konuşmuyorum ama ee...
Ben herkes için konuşuyorum, <laughs> katılıyorum.
<laughs> böyle abuk subuk Can Be Quit miydi ne o? O ne yapıyor mesela? Hani ne, ne amacı ne hiç an- anlamıyorum yani. Böyle yayınına alıyor insanları ve zorbalıyor. Çok kırıcı bence. Ee, ve Instagram keşfetimde falan da çıkıyor. Çok da çirkin bir adam. Vasfına hiçbir fikrim yok. Hani bu hayatta ne yapıyor? Hiç bilmiyorum.
Vasfı Amerika'da olmak.
Ha.
E bir de şişman olması.
Ve çok çirkin olması. Yani bu TikTok'la alakalı Instagram'ı seviyorum ama. Instagram'da bir şeylerle uğraştığında gerçekten hakkını alıyorsun. YouTube'da aynı şekilde ama TikTok için başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Bence Instagram'da şey böyle hak ettiğini alıyorsun garanti elinde sonunda.
Evet. Chopstick'leri bırakıyorum.
Ben artık bunu batırarak yemeye...
Ve şu karidesi yesem mi üstündeki yemesem mi çok kararsız kaldım.
Bu güzel bu arada, bayağı iyi.
Kendin hakkında bilinmeyen üç şey söyle. Burnumdan tikim var ama bunu sakın burnuma falan dokunma da. <laughs> Bunu çoğu kişi biliyor galiba ama belki yeni takipçilerim bilmiyordur. Başka benimle alakalı bilmediğiniz Başak Burcu'yum. Yani gerçekten ama şimdi ben yıllardır, e, altı yıl falan oldu. Sosyal medya kullandığım için artık herkes her şeyimi biliyor. Çünkü devamlı soru cevap yapıyoruz ve herkes her şeyi sordu yani bugüne kadar. O yüzden Başak Burcu'yum, yükselenim terazi, boyum bir elli üç, Eskişehirliyim. Solağım bu arada, solağım.
Bekle beni Esra, geliyorum.
Ben küçükken topçu olmak istiyordum. Olamadım hiçbir türlü. Bu da çok gereksiz bilgi, ne yapıyorsanız yapın. Yay burcuyum. Didem söyledi o kadar başağım diye. <clears throat> Ben yay burcuyum.
Aa, yay erkekleri çok zordur.
Değil mi? Nerem zor?
Çok yani.
Nerem zor?
Yani bir kere siz sorumluluk asla kabul etmezsiniz. Yani bir şeyleri yaparsınız ve onun sorumluluğunu asla üstlenmezsiniz. Yay erkeklerinin topu böyledir. Hiç sevmem yani yay erkekleri.
Ben değilim. Ben değilim. Tamam, o zaman bir sonraki soruyu ben açıyorum. Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun?
Hı.
Ben bunu sana sormak istiyorum. Çünkü ben bunu merak ediyorum. Kaç yıl olacak? on bir yıl mı olacak sosyal medyada? beş sene sonra.
Evet.
Evet. Sen beş sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Yani her şey olabilir. Bir yandan şarkı yapıyorum.
Şarkı. Ben bilmiyorum mesela bunu.
Kimse bilmiyor. Bir yandan şarkı yapıyorum. Modellik düşünüyorum. Artı oyunculuk düşünüyorum. Yani beş yıl sonra çok ünlü bir şarkıcı, model ya da oyuncu olacağım. Belki de üçünü de olabilirim.
Tabii efendim.
Ama ben hiçbir şey olmuyorum değil mi? <laughs> Ben hiçbir şey olmuyorum. <laughs>
Ben beş sene sonra çiçekli elbise butiği açacağım. Ankara'daki köyüme yerleşeceğim. Ben beş sene sonra ne yaparım? Bilmiyorum, herhalde yayıncı falan olurum ya artık, böyle bıkarsam bir şeylerden falan. Yayınımı açıp takılırım falan diye düşünüyorum öyle. Ya ben hiç kopmak istemiyorum sosyal medyadan.
Bence sen de model falan olabilirsin gibi düşünüyorum.
Ama şimdi nerenin modeli?
Öyle varsayımlarım var senin için.
Ya şimdi nerenin modeli olacağına bağlı orası.
Ben yüz modeli olmak istiyorum. Çünkü boyum o kadar kısa ki beni ne manken yaparlar ne bir şey yaparlar. Yapacak bir şey yok. Ama yüzümden belki bir make-up'tan. Eski sevgilinle yakın zamanda hiç konuştun mu?
<clears throat>
Önce sen cevapla alamıyorum.
Hayır. Ben niye cevaplıyorum, soru sana çıktı.
Ben hangisiyle? <laughs> Hangisiyle konuştum? Konuştum arkadaşlar.
<clears throat>
Tatlı bir muhabbet geçmedi aramızda. Ama Konuştum yani.
Peki ne geçti? <clears throat>
Tatlı bir muhabbet geçmedi. Yani aslında iki tane sevgilimle de yakın zamanda konuştum. İkisiyle de aramda tatlı bir muhabbet geçmedi.
Hmm.
Allah bir daha konuşturmasın yani. Hiçbiriyle de. <laughs> Benim tripler şaka mı peki? <laughs> Çok bayılıyor ya herkes bana.
Ben konuşmadım arkadaşlar. Didem biraz <clears throat> biraz biraz istemiş galiba konuşmayı.
Didem konuşmuş. <laughs> Didem bu konuda biraz şey. Didem, Didem hassas herhalde bu konuda biraz.
Ben konuşmadım. Bir sonraki YouTube videosunda bir gününü yönetmesine izin ver.
Ey, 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 ey.
Çıktı. Ee, ama ben bununla ilgili kurallar koymak istiyorum.
Arkadaşlar bu videonun...
Mesela ben
Yok, yok. Bu videonun altına hepinizden dehşet verici böyle şeyler bekliyorum. Ne yaptıralım, ne söyletelim.
bak dövme yaptırmam, saçımı kesmem.
Artık ne isterlerse o canım. Bu, bu takipçilerinin, izleyicilerin ve benim inisiyatifime bağlı olan bir durum. Ne istersek o, ne istersek o. Bu çok güzel oldu.
Mesela bu niye Didem'e çıkmadı da bana çıktı?
Ben zaten YouTube yapmıyorum. Yani her türlü, her halükarda sana yapacaktık yani bu, bu içeriği. Son sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar.
Kesin bana yine.
Çiçekli elbiseli kızla date'in nasıl geçti?
Al işte. <clears throat> Hangi biriyle? <laughs> Şimdi
Allah Allah ya.
Şimdi onlardan bir on beş bin tane falan var. Hiçbiriyle buluşmadım. Konuşmadım. Güya. Ee,
Biz biliyoruz ya neler olduğunu. Siz boş verin tamam mı? Biz biliyoruz zaten neyin ne olduğunu.
ya beklediğim gibi biri değilmiş. Gerçekte biraz farklı bir karakterde bir insan çıktı. Ben daha da bir şey demek istemiyorum bununla ilgili, zaten tanıyorlar.
Ben video bitmeden e, Mami'nin şu karidesi yemesini istiyorum.
Bu.
Onun üstündekini aynen. Onu bir al bakalım.
Allah.
Hayır. Şu an abartıyor gerçekten. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır yani.
O zaman ben de senden şunu, bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Şu var ya, şu şu.
Hangisi? Sus, şu susamlı olan mı, turuncu olan mı?
Hayır. Hayır şunu.
Yani ne olduğunu anlamadım ama kötü değil.
Bu ne? Ne bu?
Karides olabilir belki. Tavuğa benzemiyor.
on tane sorunun onunu da bitirdik. Didem'le birlikte.
Hakkıyla, hakkıyla cevapladık.
Didem'le birlikte bitirdik. O zaman beş bin like daha gelirse Didem benim bir günümü yönetiyor.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara benimle alakalı güzel şeyler yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.